Antalya ilimizin Demre ilçesine yaklaştığımızda antik yerleşimlerin yoğunlaşması dikkatimizi çeker. Bundan yaklaşık iki bin beş yüz sene önce Likya'nın en büyük altı kentinden birisi olan Myra, bölgenin en parlak yıldızıydı. Etrafında küçük çapta pek çok yerleşim bulunmaktaydı. Myra'nın liman kenti Andriake, biraz batı tarafta Hoyran, kuzey tarafta Muskar. Tüm bu kentler evet küçük boyutluydu. Ancak çoğunun kendine has özellikleri vardı. Aperlai'yi pahalı mor boya üretirken Andriake ticaretin bir merkezi olmuştu. Bunların arasında Sura, Myra'ya bağlı küçük bir yerleşimdi. Kent küçüktü küçük olmasına ama Likya'nın en büyük lahdi buradaydı. Aynı zamanda antik dönemin ünlü bir kehanet merkezine de ev sahipliği yapıyordu. Andriake kentinden yaklaşık iki buçuk kilometre kuzeybatıya yöneldiğimizde asfalt yolun kenarında zeytin ve sakız ağaçlarının arasında pek çok lahdin bir arada olduğunu görürüz. Bazıları oldukça iyi korunmuş bu lahitlere doğru heyecanla koşmanız gayet normal. Devasa lahdimiz tam karşıda. Sakız ve zeytin ağaçlarının arasında bize gülümsüyor. Ama şimdilik acele etmeye gerek yok. En güzelini en sona bırakalım. Yolun hemen yanında kapağı kayıp lahit yalnız kalmış. Uzakta çalılıkların arasında gövdesinden yaralanmış lahit adeta ben hala yıkılmadım diyor. Seraların önünde poz veren aslan başlı lahit zamana meydan okuyor. Ağzı açık, pençeleri önde, gür yeleli bu aslanlar lahde kötü niyetli yaklaşmak isteyenlere bir mesaj mı vermek istiyor? Yoksa ölümden sonraki hayatta bu aslanların bir rolü mü olacak? Devasa lahdimize biraz daha yakından bakma vakti geldi.
Normalde Likya lahitlerinin tekne yüksekliği bir buçuk metre dolaylarında olur. Kapağı ile beraber iki buçuk üç metreyi bulabilir. Ancak bu lahdin sadece tekne yüksekliği yaklaşık iki buçuk metre. Kapağı ile beraber beş metreye yakın bir yükseklik yapıyor. Eğer altında bütünleşik şekilde duran kaya mezarıyla ele alırsak küçük bir apartman kadar büyüklüğe eriştiğini söyleyebiliriz. Bu büyüklük lahdin karşısında durup baktığınızda daha iyi anlaşılıyor. Lahit hem büyük hem de yüksekte. Gerçekten gösterişli olması için yapıldığı çok açık. Bu hissiyatı vermeyi de gayet iyi başarmışlar. Geçmişe gidip bu lahitlerin ustalarıyla tanışmak, ellerini sıkmayı isterdim. Karşılaştığımız en büyük semerdam kapaklı lahit. Lahdin tarihlemesi ise milattan önce üç yüz yirmi üç yüz elli yıllarına kadar dayanıyor. Yani neredeyse iki bin beş yüz yıllık. Likya medeniyetinin en büyük lahdinin Myra'nın kanatları altında yaşayan, hiç özgür olamamış böylesine küçük bir yerleşimde bulunması ise biraz enteresan durum teşkil ediyor. Lahdin hemen yanı başında ana kayaya kazılı yazıtlar dikkatimizi çekiyor. Kaynaklara göre bu yazıtlarda Apollon kehanet merkezinin rahiplerinin ismi yazıyormuş. Evet, bir kehanet merkezi, kahinler, rahipler. Likya'da Apollon denilince akla doğal olarak üç yer gelir. Birincisi Likya'nın başkenti Ksantos kutsal alanı Leton'da bulunan tapınak kompleksi. İkincisi Patara kentinde henüz yeri saptanamamış ancak varlığı bilinen Apollon Tapınağı. Üçüncüsü ise ismini Tanrı Apollon'dan alan Kılınçlı'daki Apollonia kenti. Artık Apollon denilince Sura kenti de baş sıralarda yerini almalı. Güzel ve iffetli tanrıça Artemis'in ikiz kardeşi Apollon ışığın tanrısıydı.
Yani ışıklar ülkesi Likya'nın baş tanrısı. Aynı zamanda müziğin ve sanatın tanrısıydı da. Bir özelliği daha vardı Apollon'un, geleceği bilmek. Bu nedenle gelecekten haber edinmek isteyen ölümlüler Apollon tapınaklarını aşındırırdı. George Bean, Apollon'un adının Likyalarca Surius olarak telaffuz edildiğini öne sürmüş. Sura da ismini Apollon'un Likya dilindeki isminden alıyor olabilir mi? Bugün halk arasında Çayağzı plajı veya Andriake plajı olarak bilinen Çolpan plajında iki akarsu denize dökülüyor. Sura, plajın batı yakasında menderesler yaparak serin sularını Akdeniz'e kavuşturan Eğridere'ye yüz elli altı metre rakımda yukarıdan bakıyor. Burada görülen vadi şimdi yemyeşil bir bataklık olsa da yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce akarsular vadiyi alüvyonlarla doldurmadan önce tamamıyla denizdi. Eğridere'nin taşıdığı kum, mil, toprak ve organik maddeler bugün burayı bir bataklığa dönüştürmüş durumda. Sura kentindeki Apollon rahipleri denizin kenarında kehanet havuzlarında balıklara verilen yiyeceklerden ve balıkların hareketlerinden gelecekle ilgili anlamlar çıkarıyorlardı. Anlatılana göre gelecekleri hakkında bilgi edinmek isteyen insanlar rahiplerin huzurunda kehanet havuzlarında balıklara et veriyorlarmış. Bu ritüellerde rahipler de balıkların ete olan ilgilerinden ve hareketlerinden anlamlar çıkarırlarmış. Kabaca balıklar eti yerse iyiye, kuyruklarıyla iterlerse kötüye delaletmiş. Özellikle bahar aylarında bu kehanet merkezi oldukça ilgi görürmüş. Anlaşılan gelecekten haber alma ihtiyacı, bir nevi falcılık o zamanlarda da oldukça popülermiş. Küçücük kent Sura'nın görkemli lahitlerinin nasıl finanse edildiğini biraz tahmin edebilmişsinizdir. İnanç, Sura için çok iyi bir gelir kaynağı olmuş. Sura kenti ile ilgili sizlere güzel bilgiler verebildiysek ne mutlu. Likya ile ilgili merak ettiğiniz kentler varsa lütfen yorum bölümüne yazıp bizimle paylaşın. O kentler hakkında da minik belgeseller yapmaya gayret ederiz. Görüş ve düşünceleriniz bizler için önemli.
Bu videonun yapımında bizi kendi aracıyla Sura kentine kadar götüren, hiçbir desteğini esirgemeyen İbrahim Özek Bey'e teşekkürlerimi sunuyor, selamlarımı gönderiyorum. Arkeoloji ve doğayla kalın. Belgeselimizde izlediğiniz Google Earth hariç tüm video ve görseller kendi arşivimizde bulunan bizzat bizim fotoğraflayıp ve kayda aldığımız görüntülerdir.